Çok teşekkür ederim. Öncelikle Kuzey Kıbrıs'tan herkese sevgiler, selamlar, hoş geldiniz diyorum. Aslında sunumumu İngilizce olarak hazırlamıştım. Fakat e, katılımcıların sanırım yüzde yüzü neredeyse Türk olduğu için e, Türkçe olarak son anda değişiklik yapmaya karar verdim. Tamam, teşekkürler. Ee, öncelikle sunum içeriğine kısaca bir göz atacak olursak, USAM kimdir? Uyuşturucu trafiği ve Kıbrıs, Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'taki uyuşturucu profili, tutum ve davranışlar çalışması, uyuşturucu bağımlılığının karakteristik özellikleri, mü- mücadele stratejileri, talep azaltımı, talep azaltımının e, ana prensipleri ve neler yapılmalıdır? Derneğimiz Uyuşturucu, Sigara ve Alkolle Mücadele Derneği iki bin dört yılında kurulan bir sivil toplum örgütü ve e, kurucuları Fulbright bursu dahilinde Amerika Birleşik Devletleri'nde uyuşturucuyla mücadele ve tedavi konusunda eğitim gören sekiz kişiden oluşmaktadır. Ülkeye döndükten sonra ki o dönemlerde bizim ülkemizde uyuşturucu bir sorun olarak kabul edilmiyordu. Ve biz e, Amerika'ya gittiğimiz zaman halen barikatlar açılmadığından güneydeki e, toplum temsilcileriyle yaptığımız çalışmalarda ilk olarak orada karşılaşmıştık. Bu sorunun Güney Kıbrıs'ta çok vahim durumda olduğu tespit edilmişti, ortaya konulmuştu. Fakat geri döndüğümüzde e, bizim ülkemizde dediğim gibi hala daha iki bin iki yıllarında uyuşturucu bir sorun olarak kabul edilmiyordu. Biz de e, yaptığımız çalışmalarla önemli olanın zaten e, sorun başlamadan önlem alınması olduğu konusunda o dönemki idarecileri ikna etmeye çalıştık ve gerekli e, çalışmaların başlaması yönünde adımlar atılmasını sağlamıştık.
Bu bağlamda o dönemde e, Gençlik, Spor ve e, Eğitim Bakanlığı bünyesinde bir çalışma başlatılarak ülkenin haritası, uyuşturucu konusundaki haritası ortaya çıkarıldı. Yoğun bir çalışma yapıldı, yaklaşık iki yıl sürdü. E, fakat tabii ki bu çalışmalar neticelendirilip kitap basıldıktan sonra, mevcut durum önerileriyle birlikte ortaya konulduktan sonra yaşanan siyasi değişiklik nedeniyle e, bakanlık isim değiştirdi, e, siyasiler değişti, vizyon değişti ve maalesef yapılan tüm çalışmalar da bu bağlamda rafa kaldırılmış oldu. Ee, tabii ki biz bir sivil toplum örgütü olarak özellikle önleme konusunda faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Özellikle e, eğitim çalışmaları, farkındalık yaratma çalışmaları ki bunlar gruplara göre değişebiliyor. Gençler olsun, aileler olsun, özel gruplar olsun. Ee, tabii ki yine aynı bağlamda televizyon ve radyo kanallarına katılıp sürekli periyodik olarak eğitim vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince e, ilgili paydaşlarla işbirliği yaparak e, yazılı materyaller hazırlamaya çalışıyoruz. Yine e, ulusal veya uluslararası örgütlerle işbirliği halinde projeler yaratmaya çalışıyoruz. Öncelikle e, Kıbrıs'ın pozisyonuna bakacak olursak coğrafi açıdan, bildiğiniz gibi Akdeniz'de yer alan üçüncü büyük adadır e, Kıbrıs. Ve e, Kuzey Kıbrıs'ta yaklaşık Kıbrıs adasının üçte birine sahip bir durumdadır şu anda. Yaklaşık üç bin iki yüz kırk iki kilometrelik bir alana ve e, son yapılan iki bin on bir nüfus sayımına göre de üç yüz bine yakın bir nüfusa sahip durumdadır. Tabii ki e, bulunduğu konumdan dolayı, çünkü üç kıtanın arasında yer alıyor ve bu nedenden dolayı her zaman önem arz etmiştir Kıbrıs e, coğrafik e, açısından dolayı, konumundan dolayı. Ve e, maalesef burada bir de olumsuz e, taraf e, uyuşturucu trafik no, e, rotalarının üzerinde yer almaktadır. Bu da doğal olarak e, ülkeye tabii ki transit olarak geçerken mutlaka bir miktar madde de kalır bildiğiniz gibi. Ve bu olumsuz özelliklerden de e, etkileniyor ve uyuşturucu bağlamındaki e, olaylar da olumsuz bir şekilde artmaya devam ediyor. Yaptığım çalışmada sadece son dört yılın verilerini topladım. Bazıları iki bin on dördün işte Temmuz ayına kadar olan e, sürecini de kapsıyor. Fakat genel olarak baktığımızda, özellikle e, adli suçlara baktığımızda ağır ceza vakalarının uyuşturucu bağlantılı suçlarında örneğin iki bin on yılında yüz otuz iki e, şey varken e, mahkeme verisi varken iki bin on üç yılında bu sayının iki yüz dokuza çıktığını görüyoruz ki bu sadece dediğim gibi dört yıllık bir süreci kapsayan verilerdir. Burada gördüğünüz gibi grafikte çok hafif bir düşüş iki bin on birde görünüyor ama e, genel olarak artış söz konusu. Buradaki suçlar, e, uyuşturucuyla ilgili suçlar, işte madde tasarrufundan tutun da satışa, e, yetiştirmeye kadar uzanan suçlardır. Ee, burada yine bu suçlardan hüküm giymiş kişilere baktığımız zaman, suçlulara baktığımız zaman yine rakamın iki bin on yılında e, yüz yirmi üç çete kabul ederken iki bin on üçün sonunda yüz altmış yediye ulaştığını görüyoruz ki e, burada da yine şeylerle, mahkeme verileriyle e, paralel olarak suçların ve bu suçtan hüküm giyenlerin sayısının arttığı bariz bir şekilde görülmektedir. Burada e, uyruğa göre yapmış olduğumuz bir çalışma vardır. Bazen T C uyruklu, bazen K K T C uyruklu e, kişilerin suçlarında artış e, gözlemlemekteyiz. Ama son zamanlarda özellikle ülkemize, çünkü bildiğiniz gibi ülkemiz bir üniversite öğren-, e, ülkesi, özellikle Afrika'dan gelen öğrencilerin e, bu suçlarda artış gösterdiğini gözlemlemekteyiz maalesef. Yine cinsiyete göre bakıldığı zaman e, kadınların sayısı beşi aşmamıştır hiçbir zaman. E, iki bin on ile iki bin on dört yılı verilerine bakıldığı zaman üç ile beş arasında değişiyor. Erkekler e, tabii ki çok daha yüksek sayılara ulaşmış durumda. E, narkotik şubenin verilerine bakacak olursak burada yine e, çok bariz bir şekilde iki bin on yılında yüz altmış iki e, sanık varken iki bin on dört yılında iki yüz yirmi üçe çıkmış, neredeyse iki katı olmuş e, sayı. Burada ele geçirilen e, maddelerle ilgili bir tablo e, hazırlamaya çalıştım. Tabii ki e, bazı maddelerin miktarlarında çok farklılıklar söz konusu. Fakat dikkatinizi çekecektir. Bizde e, son dönemlerde gelişen maddelerden pek fazla yok. Biraz sonra değineceğim sentetik kannabinoidler hariç. Örneğin L S D bizde sadece ilk kez bu yıl e, ele geçirilmiş. Daha çok esrar e, tüketiliyor, onlar ele geçiriliyor. Dönem dönem işte ekstasi tabletler olsun, e, kokainle eroin olsun, yakalanan miktarlarda artış gözlemlenebiliyor.
Burada maddelere göre yıllara dağılım e, grafikleri yer alıyor. Hint keneviri mesela en fazla iki bin on iki yılında yaklaşık işte yirmi sekiz kiloya yakın olarak ele geçirilmiş. E, kök olarak iki bin on üç yılında bin iki yüz civarında e, Hint keneviri bitkisi kök olarak ele geçirilmiş. Afyon e, sadece iki bin on iki yılında e, karşımıza çıkıyor. Ekstasiler tablet olarak iki bin on bir yılında. Ekstasi bizim ülkemize iki bin on dört, pardon iki bin dört yılı itibariyle iki binli yılların işte ilk, ilk başlarında artmaya başladı ve yasal durumu o zaman uyuşturucu kapsamına alındı. O dönemlerde daha yaygındı fakat son zamanlarda sentetik kannabinoidler yeni bir trend olduğu için ekstasi kullanımı da e, biraz azalmış oldu. M D M A e, yine iki bin on üçte ele geçirilmiş, kokain en fazla iki bin on birde, eroin gittik sonra artıyor eroin yakalanması, ele geçirilmesi. Sentetik kannabinoidler e, tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de özellikle iki bin ona bakacak olursanız sıfır. Çünkü iki bin on yılında daha bizim ülkemizde uyuşturucu kapsamında değildi, e, yasal bir madde konumundaydı. Gerekli çalışmalar yapılmamıştı. Gün içerisinde farklı salonlarda, farklı e, konuşmacıların değindiği e, konulardan bir tanesi olmuştur e, sentetik kannabinoidler konusu. Tüm dünyada olduğu gibi e, bizde de iki bin sekiz dokuz itibariyle piyasaya girmeye başladı ama o dönemlerde ne olduğu bilinmiyordu. İşte üç gramlık poşetlerde e, tütsü olarak e, reklamı yapılıyordu falan. Fakat daha sonra tabii bizim, e, ben aynı zamanda ilaç eczacılık dairesinde çalıştığım için polisle de çok iyi bir istişare içerisindeyiz. Çok iyi bir işbirliğimiz var. Piyasada yakalanan yeni maddeler hemen teşhis edilerek e, daireyle, çünkü yasal olarak e, uyuşturucu yasasının yürütücüsü Sağlık Bakanlığı'na bağlı İlaç Eczacılık Dairesi olduğundan dolayı e, yasa kapsamına bizim daire tarafından alınıyor. Fakat o dönemde devlet laboratuvarında referanslar, standartlar olmadığından dolayı yaklaşık bir yıl sürdü maddelerin uyuşturucu kapsamına alınması ve iki bin on bir yılı itibariyle de e, uyuşturucu kapsamında değerlendiriliyor. Burada da gördüğünüz gibi çok bariz bir şekilde e, iki bin on dört yılı tabii ki tamamlanmamıştır ama e, bayağı kullanımı artmış durumda. Buradaki son e, grafikte göreceğiniz gibi mesela iki bin on iki yılında e, pastanın en büyük dilimini Hint keneviri oluştururken iki bin on üç yılında e, sentetik kannabinoidlerle yer değiştirmiş durumda.
Bağımlı tedavilerine kısaca değinecek olursam, bizim ülkemizde e, tam olarak bir tedavi merkezi bulunmuyor aslında. Şöyle ki Barış Sinir ve Ruh Hastalıkları diye özel dal hastanemiz var, yüz seksen yatak kapasiteli ve e, uyuşturucu madde bağımlıları da bu hastanede sadece detoks tedavisi görüyorlar. Rehabilitasyon merkezi yok ki bu onlar için e, büyük bir sıkıntı, ülkemiz için büyük bir sıkıntı. Baktığımız zaman verilere, dediğim gibi sadece iki bin on on bir yılı itibariyle aldığım için iki bin on birde sekiz hasta tedavi görmüş yatılı olarak. Fakat bu sayı yıllar içerisinde, son üç yıl içerisinde yirmi sekizlere ulaşmış durumda. Bir de dernek olarak, yani şimdiye kadar anlattıklarım son dört yılın verileri. Bir de dernek olarak bizim e, iki bin sekiz yılında altı yıllık bir e, mazisi var ama maalesef maddi imkansızlıklardan dolayı e, çalışmayı şey yapamadık, yenileyemedik. Ama veriler e, bildiğim kadarıyla hala daha geçerli e, yapılan e, tahminlere göre. Yaptığımız şeyde anket çalışmasında burada e, şeye başlamada, maddeye başlamada en etkili, pardon şey ekranı tam göremiyorum. Madde kullanımına başlamada e, etkenlere bakıldığı zaman merak en başta gelen nedenleri, nedeni oluşturuyordu. Daha sonra e, tabii ki arkadaşların etkisi, psikolojik sorunlar, aile problemleri şeklinde devam ediyordu ama merak ve arkadaş etkisi en önemli etkenlerin başında geliyordu. Burada e, neler üzerine olumsuz etkisi var e, konusunda
Tabii ki önce kullanıcılar üzerine en olumsuz etkisi var. Daha sonra gençlik üzerine, okullar, aile ve okullar üzerine ve sağlık sistemleri üzerine. Ee,
Ekrandan göremiyorum şeyler, grafikler çok küçük çünkü. Burada sorumluluk alması gereken e, kurumlar konusunda tabii ki öncelikle tüm devletin kendisi, daha sonra okullar, eğitim sistemi, polis, e, sağlık sistemi, e, basın yayın, sivil toplum şeklinde devam ediyor. Yine e, bir devlet politikası olmasının zamanı geldi mi şeklinde e, sorulan bir soruya cevap olarak tabii ki yüzde seksen sekiz oranıyla yüksek bir katılım ve e, cevap gelmişti. Tedavi edilmesi konusunda e, tabii ki yine e, tedavi edilmesi gerekiyor şeklinde. Pardon. E, uyuşturucu kullanımının önlenmesine yönelik olarak etkin e, rol alması gerekenler tabii ki burada da yine okullarda verilen eğitimlerin ve e, tedavi merkezlerinin açılması, yine e, seminerlerin, farkındalık çalışmalarının artması şeklinde e, devam ediyor. Suçlara yönelik olarak en fazla e, tabii ki şey yeterli değil anlamında e, cevaplar gelmiş en fazla verilen cezalara yönelik olarak. Herhangi bir e, maddeyi deneme olarak son on iki ay içerisinde yüzde beş nokta sıfır yedi ile e, bir oran karşımıza çıkıyor. Küçük görünse de nüfus dikkate alındığı zaman önemli bir rakam. Ve e, burada da tabii ki yine e, son on iki ay içerisinde bir defa deneme yaşı şeye göre oranı yaşlara göre daha çok yirmi beş otuz dört yaş arasında en fazla görülüyor. Ee, ve daha çok esrar en, o dönemlerde en yaygın kullanıldığı için esrara e, başlama yaşı o dönemde on sekiz olarak tespit edilmiş. Şimdi e, tabii ki bu önleme ve müdahale stratejilerine bakacak olursak gün içerisinde çok konuşuldu. Bazı şeyleri tekrar etmeye e, gerek yok. E, atlayacağım bazı slaytları. Tabii ki e, arz azaltımı çok önemli, talep azaltımı çok önemli, uluslararası e, bağlantılar çok önemli, işte bilgi toplama vesaire, biraz önceki konuşmacı arkadaşım da değindi zaten bunlara. Dolayısıyla e, bu mevcut durumlar göz önünde bulundurulduğu zaman Bizim ülkemizde yapılması e, gerekenler nelerdir? Ben kısaca onlara değinmek istiyorum. Çünkü mevcut veriler meydanda, yapılan anket çalışmaları sonucu ortaya çıkan e, sonuçlar belli. Bu durumda bizde yapılması gerekenler tabii ki ilk olarak e, ülkeye girişin azaltılması çok önemli. Bir ada ülkesiyiz ve e, maddenin ülkeye nereden girdiği belli. Bu nedenden dolayı gümrük kapılarının gerek havalimanı olsun, gerek deniz limanı olsun ve özellikle e, güney kapıları olsun çok etkin bir şekilde e, kontrol edilmesi, denetimlerin artırılması gerekiyor. Tabii ki e, kaçakçılığı önleme ve narkotik şubenin gerek altyapı gerek e, personel anlamında daha da güçlendirilmesi önemli. Etkili önleme programlarının başlatılması, özellikle Eğitim Bakanlığı bünyesinde e, biz çok talepte bulunduk. Bu çalışmaların artık başlatılması gerekiyor. Çünkü bir sivil toplum örgütü olarak her yere e, yetişemezsiniz. Bu mümkün değildir. Bu programların Eğitim Bakanlığı bünyesinde başlatılması gerekiyor. Özellikle tedavi, biraz önce söyledim, e, talep var. Özellikle bağımlılardan farklı bir tedavi merkezi istiyorlar. Bunun için tabii ki gerekli altyapının ve personelin temin edilmesi önemli. Bu konuda çalışmalar başlatılması yönünde Sağlık Bakanı'yla istişarede bulunduk. Ee, tabii ki tedaviden sonra çok önemli olan e, şey topluma yeniden kazandırılması yönünde rehabilitasyon merkezlerinin açılması ve hastaların e, bu bağlamda e, gerekli çalışmalara katılarak topluma yeniden faydalı olabilecek bireyler şeklinde e, bu çalışmaların devam etmesi. Merkezi cezaevine baktığımız zaman bir tek cezaevimiz var Kıbrıs'ta. bin dokuz yüz seksen iki yılında açıldı ve o dönemde yüz yetmiş beş e, kişilik kapasitesi vardı. Fakat yıllar içerisinde artan talep karşılanmadığı nedenle şu anki kapasite üç yüz elliye artırılmıştır. O da açıkçası sadece ranzaların artırılması şeklinde olmuştur. Ve özellikle on sekiz yaşından küçüklere yönelik bir ıslah evi bulunmamaktadır. Bu nedenden dolayı yeni bir merkezi cezaevi yapılması yanında genç suçlulara yönelik ayrı bir merkezin, belki bir ıslah evinin hizmete açılması gerekmektedir. Yine e, biraz önce bahsettim, yeni trendlere göre, ortaya çıkan yeni maddelere göre yasaların güncelleşmesi söz konusu ki bu iyi bir işbirliği sayesinde yürütülüyor ama suç ve e, cezaların da ceza yasası bağlamında yeniden değerlendirilmesi e, söz konusu.
Ve tabii ki en önemlisi bu işbirliğini sağlayacak olan bir e, takip merkezinin, bir koordinasyon merkezinin kurulması. Bu bağlamda yapmış olduğumuz e, çalışmalar ki bahsetmiştim, iki bin dört yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesindeki komisyonun ortadan kaldırılmasıyla devlet bünyesindeki çalışmalar sona ermişti. Fakat e, biz yılmadık. on yıldır bu konudaki e, taleplerimizi dile getirmeye çalışıyoruz ve son üç dört yıl, ayda yapmış olduğumuz e, baskılarla diyeceğim artık, Başbakanlık bünyesinde böyle bir komisyonun oluşmasına yönelik olarak e, yirmi gün önce yaklaşık dört, e, dört Eylül'de yanılmıyorsam Bakanlar Kurulu'ndan bir karar geçti. Ve böyle bir koordinasyon merkezinin ilk etapta Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu adı altında faaliyete başlayacağı e, kararı çıkmıştır. Ve tabii ki bu bağlamda bizim en, en büyük dileğimiz ve talebimiz artık e, tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de büyük bir sorun olarak e, karşımıza çıkan uyuşturucu konusunun mücadele e, bağlamında bir devlet politikası haline gelmesi ve daha etkin bir şekilde mücadeleye başlanmasıdır. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.